Hadi.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün Samet ile Savurdu Yarrani Challenge. Rani savurdu yarrani.
Bak. Bu arada ciddiyim, Saudi Yarrani ölmüş.
Kanka afiyet.
Cenazesi var. Cenazesi harbi diyorum var.
Mekanik center olsun. Bir Colin Coffin dans yapsalarmış başında bir de.
Ölümünde şu...
Yarrağını salla değil ha. Yarrani.
Lan bayağı ağlıyorlar falan lan.
Savurdu yarrani çalıyor değil mi arkadan da?
Yok. Daha üzücü bir şarkı çalıyor.
Evet. Neredesin lan?
<laughs> Ya Cudayım. Şaka.
Cu.
Olimpiya mıymış lan bu?
Sadece psikopatlar olimpiya alır. Nerede olimpiya? Savurdu yarani.
Tamam, challenge'ımız ne?
E kapanç var mı burada?
Yok. Challenge yok. Yok mu?
Uuu, bir koydum 3 aldım. Challenge mı?
He.
Challenge burada yaşamak. Zor zaten burası. Alan dar.
Yok, basit. Sen bana hedef söyle.
Hedef hayatta kalmak.
Tamam, round kaç?
Round 30.
Oha.
Ne? Savurdu yarani. Savurdu yarani. Nerede bu amına koyayım?
Nasıl yarrağımı? Yarrağımı sana şimdi bir savuracağım öyle. Allah.
<laughs>
Sen Emcuvallah'ı biliyor musun?
Aa, Optimus Prime.
Emcuvallah.
750 liraymış kapı. Box nerede? Orada. Koyabilecekleri en kötü yer amına.
Orospu çocuğu sürüngen ucube anasını siktiğin götüne kaldırıp vurduğum nerede? Buradaymış.
Yarani savurdu yarani. Optimus Prime do.
Burada hangi silah kullanmayı düşünüyor?
Olimpiya oynuyorum.
İlerleyen wave'lerde
Olimpiya.
ben de öyle düşünüyorum. Niyeyse.
PK Punch yok değil mi burada? Amına koyayım. Vardır belki.
Bilmiyorum vallahi bro.
Açayım mı? Ya müzik bitti.
Sen bileceksin.
Açsana. <laughs>
Aç. <laughs> Lan 650 param var eşek.
Aç. Aç. Lan müziği aç müziği.
Lan 650.
Savurdu yarrağını aç.
He.
Sardı demek he.
Sardı sardı. Şu bir de senin müzik vardı ya, dıptıs dıptıs.
Hangisi?
Değişik bir müzik var ya.
Pulbara.
Ha, bumba bum. Bumba bum. <laughs>
<laughs> Sen o şarkının hikayesini bilmiyorsun değil mi?
Yok. Neymiş?
Bir gün Serkan'layız. Serkan bana bir şey attıydı. Bir tane video attıydı.
Lan ölecek. Ay, ay. <laughs>
Yani amına koyayım nasıl öyle biliyorsun?
Sen nasıl öyle biliyorsun?
Sen beni şey yaptın.
Ne yaptım?
Sıkıştırdın.
Yo. Aramızda 2 metre vardı. Arkanda zombi olmasına rağmen tin tin gidiyorsun amına koyayım.
Ya amına koyayım. <laughs>
Savurdu yarrani. Aa bir dakika.
Ne oldu lan?
10. round'dan başlamaya ne dersin?
Olur derim.
Yarrani savurdu yarrani.
Bir şey yapacaksın mı?
Yo.
Devam.
Evet. Tabii ki.
Evet arkadaşlar, bir anda round 10'a ışınlandık. Daha yeni ölmedik aslında, siz yanlış gördünüz. Siz kör aptallar olduğunuz için.
Savurdu yarrani.
Bundan sonra pulbara pulba geliyor.
Açtın mı?
Speed burada. He.
Para kalmadı amına koyayım. Speed almasaydım keşke. Jack nerede? Ananı sikeyim.
Kötü bir haberim var. Ha eyvallah. Jack da burada.
Başka ne var?
Speed var. Arkamda bir piç var.
Bana para lazım.
Kanka öyle bir stuck kaldım ki patlayanlar beni 3 saniye CC'ye soktu sanki.
Bir dakika geleceğim. Kalktı mı? Mükemmel.
Tek yedim gene.
Aa! Savurdu yarrani.
Arkanı bir görsen var ya.
<laughs> Müzikle akıyor.
Double tap burada.
Valla.
Ha?
İşte bu.
Benim şarkım. Geldi şarkımız be. Öf. Pul para. Pul para. Oğlum şarkıda telif yoktur inşallah bunlarda.
Varsa da amına koyayım, yoksa da amına koyayım.
Allah ne çıktı tahmin et.
Arbalet mi?
Hayır. Araba çıksa yine iyi.
Hayır. Tüm perklerim gider. Hayır.
Silahım yok ki benim. Bana koyan olmaz yani şu an.
Benim var. Raygun'ım var. Tek kutuda. Oğlum bloklama beni.
Yarrağı yedik mi sanki ben?
Raygun çok OP oldu şu an. Benim jag almam lazım.
Cattakke.
Bir double tepe kaldım.
Ben yapmak istemiyorum ama bir yandan da yapmak istiyorum ya.
Ney?
Lütfen de.
Yok. Bu nasıl koşuş lan?
Lütfen de yapmayayım.
Ne yapacaksın ki? Yap. Aynısı bende de var bu arada.
Peki benim hiç perkümün olması. <laughs>
Yarrağımı ye sen. Hiç perkü yokmuş. Gitti mi double tap'in?
Ha. Zaten yoktu.
Tabi tabi. <laughs> Bu gelik sesi <laughs> böylesine geliyordu.
<laughs> Şimdi nasıl dayanacağız? Bu kaç round gidecek böyle?
<clears throat> Niye kapattın böyle? Yapmasaydın oğlum keşke.
Benimki geri gelecek, seninkini bilmem. Şu an double tap'im olsaydı sikiyordum.
Oğlum ölürsek sıkıntı.
Yani double'ım olsa sikiyorduk şu an.
Bak. Yapmasaydın.
Ya kardeşim speed zaten öyle de bir sikine yaramayacak. Ben onu bilerek yaptım. Bu arada Jack da gitmiş.
Ya jagım gitti amına kodum.
Ya ne mal herifsin ya.
Bir tek revive'ım yanıyor amına koyayım.
Kaldır lan. Kaldır lan beni.
Müzik aç.
Ya trollüyorsun ha.
<laughs> Trollemiyorum, sen trollüyorsun oğlum.
Bu ne amına koyayım, silah çıkmıyor.
<laughs> Önce elektriği aç diyor, double tap vermiyor. Ha gelmiş işte. O double tap kapalı da. Amına koyayım Samet, double tap gitti. Ne zaman gelecek amına koyayım? Geldi mi? Gelmiş.
Round başına geliyor hepsi.
Bok geliyor, bekledim bir saat. Hala olimpiya oynamam. Ya neden?
Hiç silahımın olmaması ve senin yüzünden yediğim yarrak.
Ne alakası olmak?
Amına koyayım silahım da yok ki oynayayım.
Çıkarsan oğlum silah.
Lan kutumu açabiliyorum.
Niye açamıyorsun amına koyayım?
Ya dinlediğimiz şarkıya bak, oynadığımız oyuna bak ya.
Akıyor. Savurdu yarrağını ile Raygun çıkardım amına koyayım. Bu ne amına koyayım? Pistol challenge mı yapıyorum ya? Kafti.
10 para diyor lan buna normalde.
3 tane pistol verdi ya.
Savurdu yarrağını öldüğünü duyduktan sonra ben böyle oynamaya karar verdim.
Yeni meşgal.
Savurdu yarrağını iyi adamdı ya. Çok savurdu.
Karizma adamdı.
Çok savurdu ya.
O gerdeği kaldıramadı amına koyayım. Yarrağını savurunca
Double points deyip arkasına şeylerin gelmesi ne kadar saçma değil mi?
iç içeydi ikisi de valla.
Sen James Bond musun lan? Takım elbise giymişsin.
Ha sen yarrağımın başını giymişsin.
Ben James Bond'um. Sen hangi yarrağımsın? Kaç tane kabım çıktı bu el amına koyayım.
İçine içine vursun içine.
Aç aç onu aç.
Dansın başladı. Maç başladı. Hala sen bana diyorsun ki şarkı vursun içine. Mert'in içine sokacağım az kaldı. Ben niye yanıyorum lan? Kafan koptu orospu çocuğu.
<laughs>
Kafan koptu. Kafan yerinde değil.
Bekle geliyorum. <laughs> Ya, adam ölmekten istifade. Oğlum çok kötü yerdesin. Çatıdan atlayacak adam.
Allah için ne çete ne oluyor? Aptal orospu çocuğu. Ya sen Türksün amına koyayım. Türkiye'de çete olduğunu ben yeni öğreniyorum.
Biz de çeteyiz oğlum.
Çete ne demek?
Ne demek? Öğretsene bize.
Gangsta. Biz. We are family.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Indiana. He? Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ya ben ne yaptım?
Oğlum patlat.
<laughs> Patlatmasam bile öleceğim amına koyayım. <laughs>
<sighs> Round 20'de açar mısın şunu?
İçine içine.
Round 20'de açar mısın?
Uf.
Round 20'de aç, bitsin gitsin.
Allah Samet bir şey de diyemiyor ya amına koyayım.
Aç round 20'de.
Her türlü patlıyor amına koyayım. Bıraksaydım biraz ilerleseydim.
Aç round 20'de.
Açtım açtım.
Aa dur bir tane şarkı açayım bundan sonra.
Telif geliyor.
Şarkı telifli mi lan?
Teliflidir.
İyi kanka, telif hayırlı olsun şimdiden.
Afiyet. Belki bufflar videoyu. Ananı sikeyim yine Raygan tekte. Akıyor. Ya bitti. Salın lan beni.
Ben full de full oldum.
Bre amıcıklar.
Yalnız iki kişi burada takılırsak sıçarız.
Kardeş ben zaten burada dönüyorum. <laughs> Sen neye geliyorsun? Bana laf yapıyor bir de ya.
Oğlum şarkıyla iyi gidiyor ha şu.
Şarkıyı duyamıyorum şu an. Zombi çığlıklarından amına koyayım. No telif. Please stop.
Putin. No more.
Putin stop.
Please stop. Putin tamam. Tabii efendim. <laughs>
Tabii efendim. Siz de bir siktirin lan diye.
Yeni yeni Irena. Sen ne yapıyorsun lan dışarıda?
Arkanda arkanda arkanda.
Ya ben arkamı biliyorum, sen önüne bak.
Seni hiç alakadar etmez. Biz büyük bir mutlu aile olacağız burada. <laughs> Arkanda arkanda. <laughs> Bir şey açıldı oğlum.
Şarkı çok güzel oğlum, şarkıyı dinlesen. Siktir et onu. Şarkı duyuyor musun?
Az çok. Ya sen nasıl zıplıyorsun amına koyayım ya. Bacakları yok, yukarı zıplıyor amına koyayım. Neden ben amına koyayım, neden ben?
Ya
Hiç zorlanmadan basıyorum. Uf.
siktir git buradan hadi. Yat yere yat yat. Oho gene mi amcalar?
Mugo hadi maç yapak bonzaisine. Artı 18 yemeyiz değil mi?
Yani artı 18 amına. Çocuklar özel değil bu video.
Zaten bunları çocukların izlediğini sanmıyorum ben.
Yurt dışında veletler Call of Duty oynayarak büyüyor kardeşim. Bizimki gibi Minecraft oynamıyor.
Bizde Roblox amına koyayım.
Bizde öyle bir alfalık yok da belki bir dahaki yüzyıla.
Geçen benim kardeşim oynuyordu. Benim kardeşim Roblox oynuyor 4 yaşında.
Minecraft'ta lafım yok <laughs> ama adamlar daha taşaklı oyunlarla başlıyor.
Roblox oynuyor. Amına koyayım bir savaştım ki aşağıda. Alsana beni. Kaplumbağa. Terledim lan, terledim lan. Neredesin? Bu da map küçük ya, rahat oluyor ya.
Abi şu patlama olayı bu oyunu berbat ediyor ya. Gene mi amcalar?
Şu zamanı var mı be kıyamete? Nerede dünyayı?
İki kere tek gun çıkartınca eşkal. Hop galil.
Baba kıyamete. O kadar hızlı yazdım ki.
Öleceksin amına koyayım. Double points, double deaths.
Aa çıkmıyor, açılmıyor. Artı 18 yemiş video.
Siktir et. Tamam. Yaşa. Önce yaşam sonra kaşam.
Aklıma şey geldi. World War'da bir tane map vardı ya, Olimpiya alıp sürekli oynuyorduk amına koyayım. Hatırladın mı?
Nere? Kino mu?
Ha?
Kino mu? Kino der Toten.
Hatırlamıyorum. Ama map bayağı hikayeli falan güzel bir şeydi.
Hangi mapmiş lan o?
Unuttum da oğlum, sonu falan vardı. Biz hiçbir zaman sonunu yapamıyorduk hani.
He, Mob of the Dead'in şeyi. Neydi? Clinic of Evil.
Ha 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 ha.
Mod.
Aynen.
Bo 3'e geçecek mi lan bundan sonra o Nightmare oynayak.
Ama
Rüyalarıma girdi o map amına koyayım.
olabilir.
Mükemmel bir map geliyor.
Kanka dönecek hiçbir yer yok map'te.
Evet.
Dönecek tek yerde sen aldın, ben hiçbir yerde dönemiyorum.
Sen aslında aşağıda çitlerin orada dönebilirsin.
Kendime dön... Hiç sanmıyorum.
Bir denesene.
Çok dar alanlarda deniyorum, orada da başaramıyorum.
Amına kodumun Süpermen'i üstüme atladı. Geldim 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 geldim. Direkt kaç, direkt kaç. Atla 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 atla. Koş koş koş. Çitleri dene bakayım bir.
Oyun bir tane... Dur bir tane jug alayım da. Oyun bana bir tane şey verse stamina yap oynayacağım. Çitler nereye?
Vermiyor işte.
Bu taraf mı? Bu ne oğlum?
Aşağı lan aşağı çit. Tamam ben çitteyim, sen şey yap orada. Sen Optimus Prime'da dön.
Orası seni zorlar, ben diyeyim de.
Eğlence olsun kanki.
Eren de sattı bugün. Silahım yok ki. Koru bağım beni.
Kutu açmıyor amına koyayım. Benim de açmam lazım. Monkey lazım. Aha güzel. Monkey.
Sal bana.
Ya ne açacaksın amına koyayım? Geldi. Kaç?
O ne?
Çift şey 5-7.
Ha sen açacaktın değil mi?
Götürsene.
Gel kuçu. Kuçu.
Nereye gitti lan o?
Nerede lan? Ha burada. Gel kuçu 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 kuçu. Lan sana döndü. Gel lan. Babana gel.
Aha monkey lan. Piton.
Süründüreceğim oğlum seni ben.
Eka punch olsaymış keşke.
Aha. Mert hadi kolay gelsin.
Benlik sıkıntı yok oğlum, maymunum var.
Hadi ampute.
Öleceksin. Ölüyorsun. Morardın. Ölüyorsun.
Abartma amına koyayım.
Kurtardım amına koyayım, tamam.
Uy çok işime yaradı.
<laughs> Vurmuyor bu.
Ne aldın lan?
Type 25.
Ben bir şey diyeyim mi? Etrafıma toplayayım sen vur. Ne diyorsun?
Olabilir.
Boş öyle harcama da. Ben toplayayım sen vur.
Olabilir.
Şu arkandan çıkanı vur yeter sadece. Ben bunları toplarım burada bayağı.
Öyle anlamı kalmaz amına koyayım.
E ne örek?
Oyna.
Hangi silahla?
Ne varsa Allah ne verdiyse.
5-7'la mı?
5-7 güzel bir tabancadır.
Bonzaisine. Tamam geri döndüm şef. Şef geri dön, ordunun sana ihtiyacı var dediniz. Dur lan şuradan quick reload alayım da öyle. Geldim geldim geldim. Öldüm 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 öldüm. Aldım öldüm ya.
Yavaş yavaş maymun attım amına koyayım. Mosmorum şu an.
Tamam. Hadi ciddi oynayalım biraz.
<laughs> 2 dakika sonra.
Bekle oğlum, bu sefer ciddiyim. Arkam! Oğlum arkama bakıyorsun sanıyorum.
Müzik. Bu ne amına?
O zaman biraz eskilerden gidek mi?
Geliyorlar.
Olur mu bu?
Olur amına, ne geçti bilmem ki.
Olur muymuş?
Duymuyorum şu an.
Allah'ın dansı yok mu amına koyayım? Fransızca şarkı.
Ha.
Oğlum iki yiyor.
Çok inceden geliyor ama ananı sikeyim.
Olur bu kadardı zaten. Yapacak bir şey yok.
Ay.
Dönecek yer yok amına.
O zaman bu bölümden bu kadardı. Bye bye.